Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ekranda gördüğünüz soruyu Tunç hocamız muhteşem bir şekilde kendi kanalında çözmüş arkadaşlar. Bir de ben çözmek istedim arkadaşlar. Çünkü bu sorunun çözümünde bir konu anlatımı yapmak istiyorum. O sebeple sizler için tekrar çözeceğim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Şimdi sorumuza geçiyorum. bir milyon sayısının kendisi haricindeki tüm pozitif tam sayı bölenlerinin logaritmalarının toplamı kaçtır? Şimdi bir milyon sayısını bir hayal edelim arkadaşlar. bir milyonun içinde neler vardır? bir vardır, iki vardır, dört vardır ve bu şekilde devam edip gidip arkadaşlar bir milyona kadar yolu var. Bakayım, sıfırları da koydum. Tamam. Peki arkadaşlar, bunların toplamı nasıl yazılır? İşte logaritma bir artı logaritma iki artı logaritma dört ve bu şekilde devam edip gittiğinde arkadaşlar ne olacak? Logaritma bir milyona kadar gidecek arkadaşlar. Peki logaritmada biz tabanlar aynı iken üstleri ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpıyorduk. Yani bana bütün pozitif bölenlerin arkadaşlar nesi lazım? Çarpımı lazım. Biz hep neyi bulmaya alıştık arkadaşlar? Pozitif bölen tam sayı, pozitif bölen tam sayı sayısını bulmayı arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne yapmalıyız? Öncelikle bir milyon çok büyük. yetmiş iki üzerinden biz bir formül bulalım. Bu formülü nasıl yapıyoruz? Şimdi yetmiş ikinin çarpanlarını sekizinci sınıf gibi düşünelim. bir çarpı yetmiş iki, iki çarpı otuz altı, üç çarpı yirmi dört, dört çarpı on sekiz, altı çarpı on iki ve sekiz çarpı dokuz. Toplamda on iki tane. on iki tane olduklarını da şöyle buluyorduk. Hatırlatma olsun, yetmiş iki eşittir iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki. Asal sayıları, asal sayı çarpanlarına ayırdım. Ve buradan da arkadaşlar üçü bir tane büyütüyordum dört. Şu ikiyi üstü bir tane büyütüyordum üç. Çarpıyordum. Bakın on iki tane pozitif bölen sayısı var deyip geçiyordum. Şimdi bununla alakalı bir şey çıkacak, dikkat. bir ile yetmiş ikiyi çarptım arkadaşlar yetmiş iki. iki ile otuz altı yetmiş iki. Ve hepsi ikili ikili çarptığımda bakın ne çıktı? yetmiş iki çıktı altısı da. altı tane yetmiş ikiyi çarparsam da ne çıkar? yetmiş iki üzeri altı. Demek ki bizim formül ortaya çıktı. Formül şuymuş. Sayı üzeri pozitif bölen sayısı bölü iki. Alın, formülümüz bu. Şimdi bunu kullanacağız bir milyon için arkadaşlar. Gidip kullanalım. bir milyon sayısı nasıl yazılır? on üzeri altı. Hadi bunu asal çarpanlarına ayıralım. iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı. Bu da ne yapacak? Üstleri bir tane büyütüyordum. Hadi bakalım, büyüttüm. yedi çarpı yediden kırk dokuz tane pozitif böleni varmış arkadaşlar. Formül gereği ne diyoruz? Sayı zaten on üzeri altı idi. Biz ne yazacaktık? Pozitif bölen sayısını ikiye bölecektik. kırk dokuz bölü iki. Arkadaşlar kuvvetin kuvveti olduğu için çarpıyorum. Ne oluyor bakın? on üzeri yüz kırk yedi elde edilmiş oluyor arkadaşlar. altı ile iki sadeleştiği için. Şimdi biz zaten bunların nesini buluyorduk arkadaşlar? Çarpımını on tabanında logaritmasını bulacaktık. E kolaylaştı hocam. Logaritma on tabanında on üzeri yüz kırk yedi var elimde. üç katlı logaritmalarda üçüncü kat başa düşer.
Logaritma on on. Şunun zaten bir olduğunu biliyoruz ve yüz kırk yedi. Evet, cevap yüz kırk yedi diyecektik ama diyor ki kendisi hariç. E seni kendini bulalım. O da şu değil midir? Logaritma on on altı. Çünkü bir milyon böyle yazılır. Yine aynı taktik altı çarpı logaritma. Logaritma yazamadım. on üzeri on bir yani altı. Kendisi hariç dediği için çıkarıverdim. Cevabımız yüz kırk bir oldu. E hocam siz şimdi pozitif bölen sayısını on iki buldunuz da ikiye böldünüz altı çıktı. Hani bir şey değişiyor mu? Değişmiyor mu? Arkadaşlar bir şey değişmez. İsterseniz otuz altı sayısında kendiniz de deneyebilirsiniz. Hadi hatta birlikte deneyelim. otuz altının çarpanları nedir arkadaşlar? bire otuz altı, ikiye on sekiz, üçe on iki, dörde dokuz ve altı. altıya altı iki kere yazmadım çünkü aynı sayı yazıl-, yazılmadı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları çarparsanız bakın ne çıkıyor? otuz altı, otuz altı, otuz altı ve altı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan ne çıkacak bu? otuz altı üzeri dört, altı üzeri bir, otuz altı üzeri dört nasıl yazılır? altı üzeri sekiz, altı üzeri bir, bakalım altı üzeri dokuz. Yani arkadaşlar hiçbir sıkıntı çıkmadı. Yani tek olsa da çift olsa da bir şey değişmez arkadaşlar. Tamam. Bizim formülümüz yani pozitif bölenlerin çarpımı derlerse size öncelikle pozitif bölen sayısını bulun arkadaşlar. Sayının üzerine pozitif bölen sayısı bölü iki yazdığınız zaman bulmuş olursunuz. Burada da logaritma ile birleştirdiğimiz için çok şık bir soru oldu. O yüzden seçtim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize çok iyi bakın.